Beni burada durdurma.
Oğlum benim o.
Ben geliyorum. Hadi kapının önüne çık. Süleyman, kapının önüne gel. Korkak herif. Kapının önüne gel. Televizyona çıkıp küfretmek, benim aileme küfretmek senin haddine mi? Hadi gel bakayım oraya. Sen Cumhuriyet tarihinin en büyük kriminalisin. Teröristleri izletmen gereken adamları benim peşime takmadın mı? Birçok insanın peşine taktığın gibi. Yemek yediğim restoranlardan Visa kartı ödemelerimi toplatmadın mı? Süleyman, senden korkan senin gibi olsun. Sen kriminal bir adamsın. Bu görevin bittiği zaman sen tutuklanacaksın kardeşim. Bunun sen de farkındasın. Sen Cumhuriyet tarihinin en büyük kriminalisin. Hadi er mi yaman bey mi yaman? Bundan sonra seninle Süleyman bu iş ikimizden birisi ölene kadar devam edecek. Ya sen özür dilersin milletin önünde ya da bu kavga sonuna kadar devam eder. Beni burada durdurma.
Oğlum benim o.
Ben geliyorum. Hadi kapının önüne çık. Süleyman, kapının önüne gel. Korkak herif. Kapının önüne gel. Televizyona çıkıp küfretmek, benim aileme küfretmek senin haddine mi? Hadi gel bakayım oraya. Sen Cumhuriyet tarihinin en büyük kriminalisin. Teröristleri izletmen gereken adamları benim peşime takmadın mı? Birçok insanın peşine taktığın gibi. Yemek yediğim restoranlardan Visa kartı ödemelerimi toplatmadın mı? Süleyman, senden korkan senin gibi olsun. Sen kriminal bir adamsın. Bu görevin bittiği zaman sen tutuklanacaksın kardeşim. Bunun sen de farkındasın. Sen Cumhuriyet tarihinin en büyük kriminalisin. Hadi er mi yaman bey mi yaman? Bundan sonra seninle Süleyman bu iş ikimizden birisi ölene kadar devam edecek. Ya sen özür dilersin milletin önünde ya da bu kavga sonuna kadar devam eder.